Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel teraziler için ay yükselen güneş burcu terazi olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizler için içildi. Sizler de güzel niyetlerinizi edin. Evet, şimdi niyetlerinizi ederken de sizden bir ricam. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her şey ücretsiz. Ben biliyorsunuz özel bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece uğurlu enerjilerimi, güzel enerjilerimi sizlere burada paylaşıyorum, gönderiyorum. Her zaman da sözlerimin arkasındayım. Aceleci olmayın. Vakit saatinizi bekleyin. Ben buradayım. Evet güzel terazi kardeşlerim, açmadan önce diyorum. Evle ilgili bir böyle çok önemli bir konunuz var. Yaşam alanınızla ilgili. Teraziler, evet bir senedir hep böyle çok karşılaşıyorum. Evle ilgili. Hani böyle nerede yaşayacağınız, kimle yaşayacağınız ya da yer, mekan değişikliği yapacaksınız. Kimileri yaptı, kimileri yapacak. Onunla ilgili bir olaylar olacak. Bakın görüyorsunuz, size güzel bir mekan odası açıldı. Yani yaşam alanınız açıldı. Her şekilde de güzelliklerle gelecek, hayırlarla gelecek. Evet, niyetlerimizi edelim. Şöyle neyse halimiz diye. Niyetleriniz neyse güzel niyetleriniz tutuyor güzel kardeşlerim. Evet, bakın ferah bir şekilde. Şurada nasıl bir şey diyeyim? Sanki böyle bir dileğiniz size, bir şeyler size sunulacak güzel kardeşlerim. Evet, bir içinizden bayağı hani istediğiniz bir dileğinizin kabul olduğunu görüyorum. Size güzel hediye, yani güzel teklifler gelecek. Umduğunuzdan bulduğunuz daha güzel şeyler gelecek. Bakın etrafınız aydınlıklı, ferah bir şekilde. Evet, önünüzdeki bütün engeller kalkmış. Mutluluk gözyaşınız var, engelleriniz kalkmış, güzel güzel haberleriniz var, güzel mutlu müjdeli haberleriniz var. Bu da sizi gerçekten neşelendirecek, duygulandıracak. Birazcık da böyle içsel bir hüzün de yaşayacaksınız ama bu mutluluk hüznü, bakın bir dileğinizin olduğunu gösteriyor. Görüyorsunuz atınızın üstünde birisinin gelmesi, belki uzun zamandan beri görmek istediğiniz birisi bu. O size doğru geliyor. Dediğim gibi bakın engeller yok, yollar açılmış güzel kardeşlerim. Hastayla ilgili bir haberiniz var. O birazcık ona canınız sıkıyor. Çevrenizde belki hani nasıl diyeyim hasta birisi var. Onunla ilgili gelişmeler biraz canınızı sıkabilir. Her şeyin hayırlısı diyelim. Allah'tan şifalar olsun hasta kardeşlerimize. Evet, kalabalık ortamlar, çok böyle gülüşmeli, bol dedikodulu ortamlardasınız. Hep böyle gelenleriniz, gidenleriniz Sohbetleriniz bol, yani etrafınız kalabalık güzel kardeşlerim. Hiç yalnız kalmıyorsunuz. Bakın açmadan önce dediğim gibi evle ilgili çok güzel gelişme var. Size çok güzel, kimilerine arsayla ilgili çalışıyorsanız da imza ile böyle güzel bir şeye de imza da atabilirsiniz. Ya da güzel bir yatırımla ilgili bir şeyler olabilir. Hayalinizde belki tasarım ettiğiniz belki ev oluşmakta ya da böyle hani nasıl diyeyim umduğunuzdan güzeli gelecek. Evet, umduğunuza ayak atacaksınız, bir şeylere ayak atacaksınız. Evet, belli bir yaşın üstündeki kardeşlerim de ayaklarla ilgili, dizlerle ilgili bir sorunu varsa onlarla ilgili güzel gelişmeler olacak. Güzel hani haberlerini bekleyin. Siz de birazcık eğer kiloluysanız, burada bazı kilolu kardeşlerimi görüyorum. Biraz sağlıklı zayıflamaya, yürüyüşler yapmaya, o fazla kilolarınızı atmaya gayret edin. Çünkü öyle yaparsanız sağlığınız, ayak sağlığınız ve vücut sağlığınızın daha güzel olduğunu görüyorum güzellikler. Evet, isminde, soy isminde E harfi, S, Ş harfi, A harfi olan güzel kardeşlerim. Bu dediklerim sizlerde daha hızlı bir şekilde oluşacak. Kimilerinki dediğim şeyler bazılarında hani dedim ya kişiden kişiye değişiyor. Kimilerinde oluştu, kimilerinde de sırayla gelecek olacak. Hayırlısına gelsin, oluşsun güzellikler. Evet güzel kardeşlerim. Haber üstüne haberler alacaksınız. Bayağı size farklı farklı haberler gelecek. Çok şaşıracağınız, hayretler içinde kalacağınız da haberler gelecek. Kısmetleriniz artık böyle size güzel güzel kısmetleriniz de gelecek. Herkes bir el atacak size böyle nasıl diyeyim? İstediğiniz, belki çok murat ettiğiniz bir şey için herkes el atacak. Bu kısmetinizin bir an önce oluşması için el ele verilecek, destekleneceksiniz güzellikler. Şimdi de tabağınıza geçelim bakalım. Evet, terazileri neler bekliyor? Yolunuz var zaten. Güzel güzel böyle nasıl diyeyim gidip gelmeli yollarınız var. Sevdiklerinizle böyle birlikte bir yerlere hani nasıl diyeyim sevdiklerinizi görmeye gideceğiniz yollar bu yollar. Evet, hani böyle tatil amaçlı değil de böyle sevdiklerinizi, hasret kaldıklarınızı göreceğiniz yollar. Bir de gelenleriniz var. Yollardan hariç sizin için çok uzun zamandan beri görmek isteyip de göremediğiniz evladınız olabilir, arkadaşınız olabilir ya da çok değerli bir akraba, sevdiğiniz birisi varsa da onlar da sizin için yanınıza gelecekler. O da sizi gerçekten çok mutlu edecek. İster olarak bazı şeyleri hani nasıl diyeyim Evet, bir şöyle onu da söyleyeyim. Bir düşmanlarınız var. Hani bir tane de değil. Bunlar birbirlerine destek veriyor. Birken iki, ikiyken üç olmuşlar. Neden böyle bir sizin anlayamadığım böyle bariz bir düşmanlarınız var. Bir, iki ve bunlar birbirlerine nasıl diyeyim haber iletiyorlar. Sizden gelen haberleri başka bir şekilde çeviriyor. Siz hani nasıl diyeyim ortalığı karıştırmak isteyen kişiler var. Evet, ortalığı karıştırmak isteyen kişiler var. İnşallah bunlar amaçlarına erişemez, istediklerini elde edemez. Siz çok dikkatli olun. Attığınız adımlara, konuştuğunuz kişilere, çevrenizdeki kişilere zaten siz bunları biliyorsunuz. Anladığım kadarıyla siz bunları biliyorsunuz. Fakat bazı şeylerde duruyorsunuz, susmak zorundasınız. Hani belki aslan atamazsın, satsan satamazsın gibi şeylerden. Onun için ama farkındasınız. Bu kişilerin de farkındasınız güzellikler, güzel kardeşlerim. Şuradan da birisi hani nasıl diyeyim arada geliyor size böyle bir şeyler anlatıyor. Bu da aileden birisi gibi geldi bana. Arada size bir şeyler anlatıyor, size bir şeyler bildiriyor. Onun anlattıkları biraz sizin canınızı da sıkıyor yani. Hem gördüğünüze seviniyorsunuz ama anlattığı şeyler de canınızı sıkıyor. Birisi var, bir kadın var şurada da. Bu ya sizsiniz ya da karşı taraf. Bunun yani nasıl diyeyim? Böyle bazı söylemleri, yaptırımları çok hani nasıl sert söylemleri var, sert yaptırımları var. Hani böyle orta yolu değil de böyle kesip atıyor. Hani her şeyi birden kesip atıyor. Hani yarınını düşünmüyor, ne olacaklarını düşünmüyor. Çünkü kendini çok güçlü hissediyor. Onun destekçileri var. O diyen kişinin arkasında destekçileri var. Güvendiği kişiler var. Zaten dediğim gibi burada bakın düşmanlarınız hani birbirlerine destek veren kişiler var. Hani bu kişi tek değil. Bunu destekleyen, poflayan kişiler var. Siz sadece bu 2-3 kişiyi görüyorsunuz ama onun arkasındaki destekçilerin de farkına varın. Kimin ne olduğunun farkına varın. Evet, dediğim gibi seyahat var, size gelenler var, sizin de bir yere gideceğiniz yerler var. Hayatınızda evet, dediğim gibi şu aralar hareketlilik var. Sadece duygusal olarak bazı şey dediğim gibi düşünceler, şu aralar çok düşünüyorsunuz. Bazı konularda bayağı oturup düşünüyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Çok da şey yapmayın. Dediğim gibi sizin sevenlerin de destekleriyle siz bazı şeyler elinize hani size sunulacak. Size hani bir çözüm yolu ulaşılacak. Sadece bazı kişiler hani değer verdiğinizin kişilerin sözleri sizi şaşırtmakta, sizi etkilemekte. Onun için her zaman nasıl diyeyim her güçlü tavrınızı, umursamaz tavrınızı Devam ettirin. Hiçbir şey sizi yıkmasına da izin vermeyin güzel kardeşlerim. İleriye bakın. Ferah günlere, güzel günlere, güzel geleceklere bakın. Takmayın söylenen sözlere. Çünkü aydınlık sizi bekliyor. Evet, aydınlık, ferah, güzel günler sizi bekliyor. O yapan hani kişiler anca yaptıklarıyla hem böyle hani nasıl diyeyim kendilerini de kendi sevdikleri, mesela sizin canınızı yakan kişi hani ve destek verenler var ya, onlar da kendi canları da yanacak. Yaptıklarından dolayı evren onlara öyle bir ceza hazırlıyor ki sonradan farkına varacak. Hani nasıl şimdi onların böbürlendiği, havalı olduğu, hani ben yaparım, arkamda eşim var, arkadaşım var, sevdiklerim var, annem, babam artık neyse. Ama evren onlara öyle bir sürpriz hazırlıyor ki siz göreceksiniz, siz güleceksiniz, onlar devrilecek güzel kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Neler istiyorsanız en güzelleri, en iyileri sizlerin olur güzellikler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.